Ben de evdeyim dede. Aa, balkonda oturuyorum. He, ne yapalım, çıkma dışarı. Aman diyeyim bak, senin iyiliğin için, tamam mı? Çıkma, gözünü seveyim. Ebeme de fazla yanaşma, mirası baştan bölmeyek. Hadi bakalım. Bir ihtiyacın olunca ara, hemen getiririm ben. Ne yaptın? Maaş ne zaman yatıyor? Yattı mı? Çektin. Oldu bir şey diyor mu dede? Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol, hadi görüşürüz. Alo, ne yaptın? Faruk enişte neredesin? O sesler ne? Dışarıda oturuyorsun. E evde kalsana, sen ne yapıyorsun mikrobun pisliğin içinde dışarıda? Hayır, ne yapıyorsunuz ya? Siz bu koronayı Ukraynalı manken mi zannediyorsunuz? Bütün yaşlılar dışarıda. Güzelce konuşuyoruz, anlamıyorsunuz. Kibarca konuşuyoruz, kırmayalım diye dinlemiyorsunuz. Ne yapacağız biz sizle böyle? Gebereceğiniz ya, gebereceğiniz. Evde kal dedikçe girmiyorsunuz eve. İnşallah prostat olursunuz da tuvaletten çıkıp çıkmazsınız inşallah. Ne diyeyim yani, ne diyeyim. Çektin mi maaşını, üç aylık maaşını? Yattı mı? Çektin. Çekmiyor enişte, alo. Alo. Çekmiyor. Alo, neredesin Rıfat abi? Evdesin. Oh oh oh, ne güzel ne güzel. Senin işler de bitti değil mi? Düğünler iptal olunca tabii düğün salonları işlemiyor. Bak hele bir şey diyeceğim. Sen şu yeni aldığın arsayı satmıyor mu? Onun borcunu nasıl ödeyeceksin abim? üç yüz on yedi bin lira vereyim. dört yüz seksene mi aldın? Yok yok, para yok da ben olmayan paramla pazarlık yapmayı seven adamım. Alımı satımı seviyorum biliyorsun. Aldığımı sattığımız da yok ama olsun, seviyoruz. Biz de ne yapalım, öyle geçiniyoruz işte. Sen iyi iyi duruyorsun ayakta ya. Sen yemekli yemeksiz geçiriyordun hep düğün sahiplerine. Şimdi düğünler iptal. Nasıl olacak, sen nasıl geçineceksin? Onun borcunu zor ödersin sen. Vallahi gitti git batacan gibi bir şey gözüküyor uzaktan da kader abim, nasip nasip nasip, öyle üzülme. Satarsan haberim olsun, tamam. Hadi bakalım, satarsan. Alo. Kapattı. Alo Gülşen, sen misin? Şengül sen misin kız? Karıştırıyorum ikinizi de. Oyun hamuru gibi kızsınız. Nerede Gülseren teyzem nerede? Gülten teyzemle oturuyor he evde. Ver bakalım teyzeme. Teyze bırakın şu oturmaları. Kısır partisini, dedikodu günlerine bir ara verin. Dışarıdan adam alma eve demiyor mu ben sana? Evde kalın, evde, dışarı çıkmayın, tamam mı? Kitap oku, film izle, oturun, konuşun, bir dertleşin. Şu telefonu, televizyonu da bırakın. Her tarafta aynı haber, aynı şeyler. Kolonya, korona, Çin'de inen yarasa. Teyze, en çok neden korkuyorum biliyor musun? Şehit haberlerine alıştığımız gibi her gece koronadan kaç kişi öldü, kaç kişiye yakalandı merakla bekliyoruz, alışacağız. Dikkat edin ya, insanlar güneşi gören çıkıyor dışarı. Hiç kimse dikkat etmiyor. Bak hele, sende fazla sofra bezi var mı? Ben yıkarken deldim ortasını da, varsa at aşağı, aşağıdayım. Hadi temas yok, aşağı at, gelmiyorum. Hadi bakalım, hadi sağ ol.